Arkadaşlar merhaba. Şükran çalışmasına hoş geldiniz. Her gün bu cümleleri söylemenizi tavsiye ediyorum. Hayatınıza güzel hediyeler getirmesini niyet ederek başlayalım. Sağlıklı olan hücrelerime şükürler olsun. Yattığım yatağa şükürler olsun. Kıyafetlerime şükürler olsun. Suya şükürler olsun. Ateşe şükürler olsun. Toprağa şükürler olsun. Soluduğum temiz havaya şükürler olsun. Sağlıklı ve hayatta oluşuma şükürler olsun. Bugüne kadar ve bundan sonra gelen tüm nakit paralarıma şükürler olsun. 7/24 atan, çalışan kalbime şükürler olsun. 7/24 çalışan organlarıma şükürler olsun. Hayatın bana verdiği finansal bolluğa, refaha, berekete şükürler olsun. İyileşen, güzelleşen ilişkilerime şükürler olsun. Seven, sevilen hücrelerime şükürler olsun. Başarılarıma şükürler olsun. Evimdeki eşyalarıma şükürler olsun. Cebimdeki paralarıma şükürler olsun. Banka hesabımdaki paralarıma şükürler olsun. Kasamdaki paralarıma şükürler olsun. Dolabımdaki yiyeceklere şükürler olsun. Eşyalarıma şükürler olsun. Keyfime şükürler olsun. Artan şansıma, artan talihime şükürler olsun. Fitleşen bedenime şükürler olsun. Sağlığıma şükürler olsun. Sevdiklerime şükürler olsun. Sevdiklerimin sağlığına şükürler olsun. Güvenlik hissime şükürler olsun. Güvende olma hissime şükürler olsun. Seviliyor olmama, seviyor olmama şükürler olsun. Hayattan tad alıyor oluşuma şükürler olsun. Artan huzuruma, artan gelir kaynaklarıma, artan refahıma şükürler olsun. Şükürler olsun paralarıma, şükürler olsun ödeme gücüme, şükürler olsun seviliyor ve seviyor oluşuma. Sağlıklı olan hücrelerime şükürler olsun. Yattığım yatağa şükürler olsun. Yatağımdan kalkışıma, yürüyüşüme şükürler olsun. Çalışan organlarıma şükürler olsun. Kıyafetlerime şükürler olsun. Suya şükürler olsun. Ateşe şükürler olsun. Toprağa şükürler olsun. Soluduğum temiz havaya şükürler olsun. Sağlıklı ve hayatta oluşuma şükürler olsun. Bugüne kadar ve bundan sonra gelen tüm gelir kaynaklarıma, paralarıma şükürler olsun. 7/24 atan, hiç durmadan çalışan kalbime şükürler olsun. Çalışan organlarıma şükürler olsun. Sağlığıma, ihtişamıma, neşeme şükürler olsun.